Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. P U B G Mobile'de e, birkaç maça gireceğiz arkadaşlar. Bu maçlarda da e, biri e, Livik'te olacak arkadaşlar. Ya Livik'te değil de şeyde olacak. Erangel'de olacak. Erangel'de oynayacağız arkadaşlar. Ee, bu arada eğer e, şey arıyorsanız, U C arıyorsanız maalesef yardımcı olamayacağız ve ben kutuda açabilirmişim. Kutu açacağım. Malzeme sandığı açacağım bir tane arkadaşlar. Çünkü üç yüz A G'ymiş. Ben de üç yüz yetmiş A G var. Açıyorum. Arkadaşlar like atın. Güzel bir şey çıkıyor deyin. Hadi ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar size inanamıyorum yani. Arkadaşlar şu anda size hiç inanamıyorum. Size çok hiç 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 yakıştıramadım bunu. Ben bunları almak için çok uğraşıyorum ve siz ne yaptınız? Umursamazdan geldiniz arkadaşlar. Biliyordum yani like atmayacağınızı. Like atmadınız, üzdünüz beni. Tamam, şimdi çok uzatmadan işi, konuya girelim arkadaşlar. Ee, nasıl desem birkaç kez oyunu oynayacağız. Başkasıydı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi maça giriyoruz. Arkadaşlar kardeşim Berhan'la hayat hikayeleri de çekmeye çalışacağım. Ee, hep birlikte yapacağız hayat hikayelerini. Ee, kardeşimle falan. Yani bu yüzden e, hep kanalıma bakın. Ben ara sıra video atamıyorum çünkü çok yoğun oluyorum. Ben her hafta sonları e, saat kaç gibi desem? E, saat yani benim pazar, ben pazar günleri arkadaşlar saat on yedi çift sıfırda video atacağım. Aynı ters maske gibi ama her ama her hafta atacağım yani. Sadece her hafta atacağım maalesef. Her hafta atabilirim çünkü benim e, öbür şeylerde cumartesi günü e, benim bir sürü ödevim oluyor. O ödevleri yapıyorum. E, bugün cumartesi biliyorum.
The blue team has scored for the first time.
E, video atıyorum. Çünkü uzun zamandır video atmıyorum. Gördüğünüz gibi öldüm arkalarına. P U B G Mobile'de her gün giriyorum. E, arkadaşlar bir de üstte iki numara benim arkadaşlar. iki numaraya bakarsanız o benim. E, yani bana ara sıra arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Özgürsünüz bu konuda.
Şöyle arkalayayım.
Target down.
Şimdi aklını alayım.
No mercy.
Arkadan mı adamlar? Şurada bir yerde. Tamam. Girin ya.
Target down. Clear.
Killing spree for the blue team!
Gördüğünüz kadarıyla arkadaşlar çok proyum. Takımın da birincisiyim. Şöyle üstü alalım. M dörtte alalım.
No mercy.
Şimdi gel buraya.
Nice shot.
Çok güzel. Tık tık. Bu silah geçmeliydim ya. Arkadaşlar benim bu oyunda en sevmediğim silahlardan biri bu M bilmem ne. Ee, çok kötü bir silah. En sevdiğim silah ise M dört on altı. Yorumlara da yorumlara yazın ee, hangi silah seviyorsanız diye.
No mercy. Expired.
Ama eğer e, e, ne söylesem M dört on altıyı seviyorsanız videoya like atın. E, eğer e, A K M seviyorsanız boş geçin.
Killing spree for the blue team!
E, ama eğer e, bütün silahları çok seviyorsanız e, kanalıma abone olun arkadaşlar.
Enemy down.
E, yani bunun değeri aynı mantıktır. Lütfen kanala abone olur. Ben o kadar uğraşıyorum, sizin size video atmaya çalışıyorum.
Cover me.
Ve hiç karşılığını da alamıyorum. Yani lütfen bir like tuşuna basın ya. Aşağıdan bir like tuşuna basın. Like tuşuna bastın mı abim? Helal ya sana. Bakın şimdi. Oo, adam vuracağım.
The red team doesn't have a lot of time left.
Ölün ölün ölün. Arkalandık arkadaşlar. Bu oyunda böyle arkanızdan biri sizi öldürüyorsa buna arkalanmak deniyor arkadaşlar. Az önce arkalandı.
The red team is unstoppable!
Beni D B S ile kimse geçemez. Tabii arkalayacaklarsa hiledir.
Expired.
<laughs> Çok güzel. Şimdi bittiler herkes. <gasps> Ana hareket etti bu. Arkadaşlar bu hareket ettiği için aciliyim gitmeliyim. Bak bak bak. Ne yapacağım ki?
Reloading. No mercy.
Bunu almalıyım. Hayır ya, ölmedi. Ölmedi. Arkadaşlar bu e, maçın adı e, silah şey miydi ne?
Silah başı silahtı neydi bilmiyorum ama şimdi ben maçı bitirince size şey yapacağım, göstereceğim. Ee, nasıl söylesem arkadaşlar, ben böyle videolar atıyorum. Ee, bazen uzun sürebiliyor ve çok kötü bir şeyden denk geldim. <gasps> Arkadaşlar bunlar çok kötü bir şeye gelmek üzere çünkü çok sıkıntı bir şey oldu. Yani bunlar geliyor çünkü çatır çutur geliyorlar.
Killing spree for the red team!
Hapur hapur da yiyecekler bizi. Yat.
Target down.
Şimdi elle tava vakti. Sektirelim. Arkadaşlar şu anda karşı takımda bir tane adam oyun dışı kalmış. Onu öldürüp maçı bitireceğim.
Blue team victory.
Görüyorsunuz arkadaşlar nasıl proyum. sekiz kez ölmüşüm. Ama sıkıntı yok. İkileşimi çalmışlar. Hiçbir sıkıntım yok. Ve Evo seviyem artmış. Arkadaşlar silah oyunu benim şimdi hatırladım. Ee, bu modun adı silah oyunu arkadaşlar. Ayrıca yorumlara silah oyunu mu daha çok seviyorsunuz yoksa Arangel'i mi daha çok seviyorsunuz? Bana lütfen söyleyin. Şimdi ben Livik'te oynamak istiyorum. Ee, bir ara size şey atacağım. Ee, şey atacağım. Neydi? Heh. Nasıl e, Arangel atacağım videoyu ama benim e, video çekme sürem kısıtlı çünkü telefondaki şeylerime bağlı. Bu bazen benim gigabyte'ımı alıyor. Bu nedenle ben de e, çok uzun videolar çekemiyorum. O yüzden Livik çekeceğim. Şöyle giyeyim şunu. Bakın arkadaşlar dönüştük. Ablacım bak şimdi. Başka kişiyim mi? Sen abla abla ben balkon de.
Yemeyelim. Amerikanların çok Royal Pass'ı oluyor ya. Arkadaşlar bu arada e, bir ara şey yapın. Mehmet Özsoy sekiz yazın arkadaşlık yerine. Orada e, benle birlikte şeyler yapabilirsiniz. Düello alanları yapabilirsiniz. Elmas, taç ne varsa hepsini kabul ediyorum. Yeter ki benle biraz oynayın. Benim tek isteğim biraz eğlence. Tek isteğiniz Royal Pass'ı, üzgünüm. Ben Royal Pass çekiliş yapamıyorum. Nasıl yapıldığını bilmiyorum. Ama bilseydim size e, bir sürü Royal Pass çekilişi yapardım. Yani ben şu anda koşa koşa gidiyorum da. Ana Scar arkadaşlar. Şu anda bunu çok güzel bir tercih yaptım. Bu silahı bırakıp Scar'ı aldım. Çok iyi bir tercihti bu. Göreceğiz şimdi adam kimmiş bu. Şimdi ben göstereceğim arkadaşlar bu binaya kimler geliyorsa. Arkadaşlar gel. <gasps> Adam hile açmış arkadaşlar. Yeminle adamı raporlayacağım. Hayır yap. Abi videodayım ya. Hile yazayım. Attım. Tamam. Arkadaşlar yani böyle hile yaparsanız ben direkt hile derim. Bakın benim yani burada puanlarım düşüyor hep. Bunları yapmak hiç kolay değil arkadaşlar yani. Adama sıktım bin kere ölmedi. Yani girdiği an öldüm. Onu patlatmadı bile o önümdekini. Onu alacaktım ben. Bir anda gidiverdi işte. Arkadaşlar benim e, pek setim yok. Rapor alındı. Ne raporu? Bana, benim raporladılar. Yani ben hiçbir şey yapmadım. Bu malzemelerle ben bir şeyler yaparım yani. Ağlayacağım ya. Ya abi ben bunlardan iki bin elması bulayım ya. Ben bunlardan nasıl iki bin bulayım? Bir ton gelmiş yani bana bunlardan da. Oo paralar geldi. Ben bunu seviye atlatalım.
Ee, arkadaşlar ben şimdi hepsinin seviyesini arttıracağım. Ee, malzemeler. Arkadaşlar e, burada güzel kıyafetlerimiz var. Ee, bana popülerlik atabilirsiniz. Lütfen popülerlik atın. Rica etsem popülerlik atın. Çünkü benim onlara çok ihtiyacım var. Genellikle hiçbir şey yapamıyorum. Royal Pass. Bakın yani itemim bile yok. Genellikle YouTuber'lar buraları gösterdim dop dolu olur. Bende hiç öyle bir şey yok. Ve arkadaşlar e, son şeyimi de silah oyunuyla bitirsem. Arkadaşlar takım ölüm maçını M dört on altı ile bitireceğim arkadaşlar. Öyle bitiriyorum videoyu. Ya çok uzun çekemeyeceğim. Üzgünüm. Sizi üzmek istemiyorum. Ama yani ben çok uzun videolar çekersem bu sefer telefonun hafızası cidden çok düşüyor. Bu yüzden bunu yapmalıyım. A C artı Pro burada. Ee, arkadaşlık isteklerinizi maalesef kabul etmiyorum. Hep arkadaşlarımla. Yoksa yoksa hepsini reddediyorum arkadaşlar maalesef. Yani maalesef olmaz. Üzgünüm. Sizi üzmek istemiyorum hiçbir zaman. İstemem. Siz benim için çok değerlisiniz. Siz benim ailem gibisiniz. Burada gördüğünüz kadarıyla arkadaşlarım var. Bir sürü arkadaşım var benim. Artık başlayalım. Kulağımdan bana bir şey gelmiş. Bir şey geldi bana. E bu ne işe yarıyor? Primler. Prim mi? Bana mı göndermiş? Ne olmuş? Ya arkadaşlar benim bu klan sayesinde şey alabilirmişim. Bunlardan alabilirmişim klanla. Yani benim üç yüz tane bundan ihtiyacım var. Klana girip bunlardan oda oluşturuyorsunuz ve elli bir saniye olmuş. Benim vaktim tükeniyor. Hadi ya. Lootumda mı sıkıntı var acaba? Bunu alsam. Şunu yapayım. Hadi olsun ya. Eee. Acaba bundan dolayı mı? Hiç girsem. Ya olur mu acaba? Ha arkadaşlar onu düzeltmeye çalışmıştım. Çok uzun sürdüğü için de özür dilerim. Ee, böyle klanıma gelebilirsiniz arkadaşlar. Klanıma girip e, ismi Mehmet Pro'ları oraya gidip orada e, ara sıra günler içinde gireceğim, bakacağım. Hemen M dördümüzü alalım. Böyle kıyafet değiştirebilirim de. Değiştirmeyeceğim. Böyle ben adamları vuruyorum. Gördüğünüz kadarıyla.
Böyle de öyleler. Ben ne yapabilirsiniz? Siz de kapışırım isterseniz.
Team match, let's go.
Çok iyi düellolar yapabiliriz siz de. O da kartı oluşturup benle oynayabilirsiniz.
First point for the red team!
Şunu bir vurayım. Gel buraya.
Target down. Cover me.
Ben aldım leşimi. İlk leş benim için. Yeterli şimdilik.
Kill.
Ana. Şimdi kötüleşmemi istediniz. sekiz x'imi de aldığıma göre. Arkadaşlar bu A V M değil, ona benzeyen bir silah. Ama daha da farklı. Bakın şimdi. Cönk. Ne? Abi görmüyor musunuz gözünüzün önünde? Adam hile mi açmış? Ben mi anlamadım?
Reloading.
Bu çok kötü oldu arkadaşlar. Çok kötü bir şey. Çünkü takımım çok hızlı ölmeye başladı. Böyle kötü. Bak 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 bak. Arkadaş... <gasps> Ya abi yatmıyor ya. Bunlar hile açmış arkadaşlar. Raporlarım arkadaşlar yani artık. Raporlayacağım ya hep. Hep böyle hile çıkıyor bana. Atalım şuraya bom. O patladı, şimdi onun canı azaldı. İçin onlar böyle dalacak. Ama abi yani ben bunları raporlamak istiyorum. Bizimkiler haberi ölüyor. Ben de lazerle oynamaya çalışıyorum. Anladım. Değiştireceğim. Vuralım. Böyle kaçalım. Hareketimizi yap. Anacım ödüm koptu. Allah razı olsun abi senden. Abicim ismini öğrenip e, videoda sana popülerlik at.
Geldik. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay. Ve hasta olanlara da geçmiş olsunlarımı dilerim ve videoyu son bir kutu açışıyla sonlandırmak istiyorum ve Royal Pass'ta bir şey yapmışım yine. Her zaman. Anacığım. Bir otuz Royal Pass, bir iki yüz Royal Pass, ne oluyor anlamıyorum. Hı. Tamamdır arkadaşlar. Bu iş bitti de bu ne? Neymiş? Anacığım. Ben emote. Arkadaşlar benim iyice Royal Pass arttırıp ne alacağım biliyor musunuz? Şu emojiyi alacağım arkadaşlar. Yani bunun gibi havalı değil de en azından bir tane dans. Şey değil mi? Yani başka türler şey de var. Yani bu sefer çok yaklaştım. Neredeydi bu? Abi bu Royal Pass'ta hepsi boş ya. Nasıl? Ve arkadaşlar sonra bu setimizi kazanıyoruz en sonunda. Sette kafamızdakini çıkartamıyoruz ve e, hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki gün videoda görüşürüz diyorum. Cidden harikasınız. Sizi çok seviyorum. Ve videoyu da bu karakterle sonlandırıyorum. Bay bay.